Merhaba, Alternatif Bank'la Haftaya Bakış'a hoş geldiniz. Ben Serdar Şenol.
Ben Medine Bayav.
Yine oldukça hareketli bir haftanın ardından bu haftaya dair beklentilerimizi sizlerle paylaşıyor olacağız. Medine, geçtiğimiz hafta herhalde yılın ilk çeyreğinin ve Ocak ayının en önemli haftasını geride bıraktık.
Hı hı.
Burada en önemli gelişme hafta içinde tabii ki Fed'in e, toplantısıydı. Burada daha sabırlı bir tavır para politikası anlamında sergileyeceğini söyledi Fed. Ayrıca bundan sonraki dönemde bu yıl için faiz artırımına muhtemelen gitmeyeceği algısı da kesinleşmiş oldu.
Hı hı.
E, bu en önemli gelişmeydi ve beraberinde hem riskli varlıklar hem de gelişmekte olan ülkeler açısından oldukça olumlu performansı beraberinde getirdi. Hafta ortasına itibaren bu ılımlı seyri yaşadık. Bizim için önemli olansa yine hafta ortasında Merkez Bankamızın enflasyon raporuydu.
Hı hı.
Her ne kadar yıl sonu enflasyon beklentisi on dört nokta altıya düşürülmüş olsa da burada Merkez Bankası'nın sıkı duruşunun devam edeceğinin tekrar belirtiliyor olması T L varlıkları destekleyen oldukça güçlü performansa imkan veren bir gelişme oldu. Ee, hafta başında biraz dalgalıydık. Haftanın ikinci kısmında gayet iyi bir performans gösteren bir T L piyasası var. Neler söylemek istersin Medine?
Ee, Serdar, T L haftaya iyi bir başlangıç yapmıştı.
Hı hı.
Ancak hafta ortasına doğru bazı yabancı fonların T L yönündeki uzun pozisyonlarında kar realizasyonları gerçekleştirmeleriyle dolar T L beş otuz altı seviyesine kadar yükselmişti.
Hı hı.
Ancak senin de belirttiğin gibi bunun hemen akabinde Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda sıkı para politikası duruşunu koruyacağının tekrardan altını çizmesi ve onun ardından Fed Başkanı Powell'ın piyasaları destekleyen güvercin mesajlarıyla birlikte dolar T L beş on altı seviyesine doğru, e, geriledi. Biz aynı rally'yi hem T L bono hem de Eurobond tarafında da yaşadık.
Hı hı.
Özellikle Eurobond tarafında hafta boyunca yabancı yatırımcıların ilgisi devam etti. E, swaplarda da aynı etki görüldü. E, daha çok uzun vadeli swap faizlerinde belirgin bir düşüş yaşandı. Örneğin beş yıllık swap faizi on yedi seviyesi civarındaydı.
Hı hı.
on beş seviyesine kadar geri çekildi. Ee, önümüzdeki haftalarda yalnız hala bir takım belirsizlikler bizi bekliyor olacak.
Evet.
Ee, örnek vermek gerekirse A B D Çin, Çin ticaret gerilimi oldukça kritik. Çin ekonomisinin yavaşladığını göz önüne bulun, aldığımız zaman, e, bu yöndeki belirsizliklerin devam etmesi gelişen ülke para birimlerini bir miktar zorlayacaktır.
Evet, bizim için hafif negatif hikaye yaratabilecek gerçekleşmelerden bir tanesi bu.
Evet, e, haftaya bizim taraftan baktığımızda enflasyon verisiyle başlıyoruz.
Evet, evet. Enflasyon verisi haftanın hemen başında bizim için, Türk piyasaları için oldukça önemli olacak. Ee, her ne kadar T L'nin olumlu performans gösterdiği bir ayı geride bırakmış olsak da e, gıda fiyatları ve akaryakıt fiyatlarındaki dalgalanmaların getirdiği etkiyle aylık bir nokta yirmilik bir enflasyon gerçekleşmesi bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu bizi yıllık bazda yirmi nokta elliye sınır bir yükselişe götürecek.
Ama çekirdek enflasyon tarafında kur etkileri daha fazla hissedilecek. Muhtemelen burada on dokuz ellilerden on dokuzlar ve altına doğru gerileyen bir çekirdek enflasyon görebileceğiz. Ee, dediğim gibi haftaya yine bizim enflasyonumuz eğer manşet veride beklentilerin çok üstünde çıkmazsa çekirdek enflasyon tarafından piyasaları destekleyebilecek bir veri alabiliriz.
Hı hı.
Ama bununla birlikte yine bazı risk faktörlerimiz var. Brexit ile ilgili süreç devam ediyor.
Devam ediyor.
Dediğim gibi Çin tarafında geçen hafta gelen satın alma yönetici anketleri yüzde altının altına doğru daha da zayıflayan bir Çin ekonomisinden bize işaretler verdi en azından.
Hı hı.
Amerikan hükümeti tekrar açıldı ama bununla birlikte bir iki hafta içinde çözülmesi gereken ciddi bir bütçe sorunu var.
Hı hı.
Dolayısıyla baktığımızda bazı soru işaretleri olmakla birlikte Fed'in daha ılımlı tavrını ortaya koyması, Merkez Bankamızın kredibilitesini çok çok arttırdığını gördüğümüz sıkı para politikası tavrını yine yine belirtiyor olması e, T L için ve gelişmekte olan ülke para birimleri için olumlu performansı belki bu hafta içinde bizim için getirebilir.
Hı hı. Kesinlikle, evet. Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda e, piyasada e, önümüzdeki hafta birazcık daha ılımlı bir beklenti var galiba.
Ee, evet, şöyle ki Merkez Bankası enflasyonda belirgin iyileşme görünene kadar sıkı tavrını koruyacak ve gerekirse ek sıkılaştırmaya gidebileceğini de belirtti.
Hı hı.
Bu yüzden biz bu, e, konuda, e, piyasa görüşlerinin de bir kısmının yenilendiğini görüyoruz. Faiz indirimi beklentileri artık neredeyse yılın ikinci yarısına ötelendi ve evet, kredibilitesini bu konuda gerçekten arttırdı.
Kredibilite oldukça yükseldi diyebiliriz.
T L'yi destekleyen en önemli faktör yüksek faiz. E, bu yüzden, e, rally bir miktar daha devam edebilir ama biz beş yirmi seviyelerine yaklaştıkça yurt içi yerleşiklerin alım yönünde taleplerinin arttığını da görüyoruz.
Evet. Son haftalardaki alımları burada Merkez Bankası verilerinde takip ettik. Geçen hafta bir milyar doların üstünde de alım yapıldığını gördük.
Hı hı. Alım yapmışlar.
Dolayısıyla o da etkili bir faktör.
E, bu yüzden evet, aşağısı devam edebilir ancak hızı bir miktar yavaşlayabilir diye düşünmekteyiz biz.
Momentum kaybımız olacak muhtemelen.
Evet.
Ee, yine iyi bir haftaya başlıyoruz diye umut ediyoruz. Bir takım risklerle birlikte olsa da.
Hı hı.
Ee, biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı, başarılı bir hafta dileriz.
İyi haftalar dileriz.